Tamam. Ya Bismillah.
Servis etme, misafir ağırlama ya da en, en azından kendi kendine yetebilecek bir düzeye gelmesi dahi bizim için yeterli. Orada yine özel eğitim öğretmenlerimizin gözetimi altında bu eğitim verilecek hocam. Öz bakım becerisi, tuvalet eğitimi ya da banyo temizliği.
Geçiyor, herkes resim merkeze karıştırıyor ya.
Ben de öyle zannettim abi.
Hocam, resim merkezleri özel şahit.
Yeşil, kırmızı,
Şu, şu,
turuncu, mavi.
bu, Mesela.
Bu burada var.
İlimiz bünyesinde ilk proje olan Uygulama Evi projesinin bugün açılışını yapmış bulunmaktayız. Uygulama evinin içeriğine baktığımız zaman özellikle özel gereksinimli bireylerin günlük yaşam becerilerinin geliştirilmesi, bağımsız yaşam becerilerinin artırılmasına yönelik gerçekleştirilmiş olan bir projedir. Bu projemiz adeta okul içerisinde bir ev ortamını içerisinde barındıran bir projedir. Hayatın e, bir minyatürü şeklinde yansımasını görmekteyiz. Tuvalet eğitimi, öz bakım becerileri, mutfak aletlerinin sorunsuz bir şekilde kullanılmasından tutun, çocuğun banyo temizliğine kadar e, bütün içerikleri kapsayan bir projedir.
E, Kahta Özel Eğitim Uygulama Okulu üçüncü kademe olarak e, Adıyaman'da ilk olarak Kahta'mıza kazandığımız uygulama, e, uygulama için mutluyum. Bugün geçen seneden beri bakanlıkla beraber yaptığımız proje neticesinde okulumuza uygulama evini, uygulama evini kazandırdı. Bu uygulama evinin öğrencilerimize olan e, amaçları özellikle öğrencilerimiz orta ve ağır düzeyde zihinsel engelli öğrencilerdir. Bu öğrencilerimiz günlük yaşamda, evde, toplumda e, bir evde nasıl yemek yapacaklarını, bir servis, yemek servisi nasıl olacağını, elbiseleri nasıl katlayacaklarını, banyosu nasıl yapacaklarını, günlük hayatta toplumsal uyum becerilerini, öz bakım becerilerini, bunların uygulama bir şekilde okulda öğretilmesi için bu projemizi okulumuza kazandırdık.
Ee, şu an e, okul içerisinde bir uygulama alanı diyebileceğimiz minyatür bir ev içerisindeyiz.
Ben minyatür diyorum ama e, tamamen gerçeğe uygun bir şekilde tasarlanmış her şeyiyle. Buzdolabından bulaşık makinesine, çamaşır makinesine, banyosuna, tuvaletine her şeyle dizayn edilmiş bir özel bir ev içerisindeyiz. Burada amaç özel eğitim ihtiyaç duyan gençlerimizin, engelli bireylerimizin tek başlarına herhangi bir engelle karşılaşmadan yaşamlarını sürdürebilmelerini sağlamak ve bunu uygulamalı bir şekilde öğretmek.
Geçen sene K diye bir dernek vardı. Genç Kadın Hekimler Derneği vardı. Bir dernek başını